Sayın İl Başkanım, değerli milletvekilleri, il koordinatörüm, sayın ilçe başkanlarım, sayın AK Parti mensubunun değerli ailesi, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Melik Sade, 18-12-1979 yılında Kars'ın Sarıkamış ilçesinde dünyaya geldim. İlk lise ve eğitimi Sarıkamış'ta tamamladıktan sonra üniversite Afyon Kocatepe İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünü bitirdim. 2008 yılında vatani görevimi yapmak için askere gittim. 2008 yılından sonra 2008, 2009, 2010 yılında bir finans kurumunda danışmanlık yaptım. Aynı finans kurumunda bir yıl yöneticilik yaptım. Bir yıl yöneticilik kademesinden çalıştıktan sonra görevimden ayrıldım. Şu anda Sarıkamış'tayım, ticaretle uğraşıyorum. Siz değerli AK Parti mensuplarını saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.